Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla <coughs> Çok pardon. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunun adı Efe.
Evet abi. Epic Battle Simulator.
Epic Battle Simulator arkadaşlar. Ben de bu oyunu görmüştüm. Ne boktan oyun demiştim. Ama sonra Efe'de görünce Efe de oynuyormuş bu oyunu. Ben hiç indirmedim. Şimdi Efe indirince güzel olduğunu gördüm ve ben de indirdim. Efe de şu an hatta videoda, değil mi Efe?
Evet.
Onun videosunu da izlemek için Pro Gaming Efe Ter yazın çıkar. Ama benim videomu izleyin tabii ikisinde. Arkadaşlar ben şimdi oyunu ilk defa oynadığım için oyunu bilmiyorum. Şimdi o oyuna nereden başlıyorum? Levelsem custom'dan.
Custom girmek demek.
Ha, level.
Bak buna tıkla, istediğin şeyi seç, sonra go de.
Tamam.
Orada kaybettik galiba. Yok, dayanıyorlar.
Bir iki tane samuray şöyle koyayım.
Hadi be.
Bayağı bir param gitti yalnız.
Ay, paraları tekrar sana veriyorum. İstediğin kadar para harcayın. Kafana göre. Level 4 şimdi.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Videoda olunca çok fazla oyun donuyor. Değil mi Efe?
Evet. Ve bir yanda var, bana da var.
Şunu al. 57 bir tane de şundan koy. İlk bölüm kolay mı?
Bölüm kolay ya. Ama o kadar güçlü şeyler alırsan biraz zor yenersin. Çünkü çok çok geliyorlar. Şövalye alacağım bir tane arkadaşlar.
Şu an savaşı izliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi dalın aslanlarım ve yendik.
Hani ilk zaten kolay.
Sen de şu an ilk
9'larda 17'lerle zorlaşıyor.
Arkadaşlar bu sırada günün ikinci videosunu izlemek için Efe ile birlikte Critical Ops oynadık beraber, değil mi Efe? Ama Efe video çekmiştik. Sonra Efe beni birkaç kez öldürdüğü için ben de bağırarak küfür ettim. Efe'nin videosu o yüzden gelemeyecek arkadaşlar. O yüzden şimdi ikimiz de aynı videoya gireceğiz. Değil mi kanka?
Hı.
Tekrar
Puslu mu? Bir dakika, ben çok merak ettim. 5. level'deyim. 6'ya geçtik sanırsam.
Şöyle güçlülerden koydum.
Hala güçlüysen
Arkadaşlar benim bir de simetri hastalığım olduğu için böyle koy.
Aynen, ben de öyle düzgün boyam çok seviyorum.
Yalnız samuray yağdırdı. Samuray resmen sen kimsin lan dedi. Reis ya.
Ama samuray Efsane.
Ama tabii ben varken benden başka reis var mı kanka?
Olabilir.
Vay, yalnız nasıl yenildik? Gladyatöre karşı 1 milyon kişi. Ve yenildik.
Ya şuna saldırsam efsane olacak. Baksana.
Abi oyun zormuş, o yüzden pahalılardan koymayacağım.
Red takımına koysam. Red takıma da gladyatörler.
Şöyle warrior'lara.
İşte bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi baksan savaşa.
Bir tane de şöyle koyayım ha.
Bak savaşa.
Oha. Efe de şu an videoda arkadaşlar. Onun da videosunu izleyeyim. Kaç kere diyeceğim de.
Sondan böyle savaşlar yaptırabiliyorsunuz. Ben daha yeni öğrendim. Oo, dağıtıyorlar yalnız.
Hadi adamlarım.
50 vs 25 tekrardan.
Yalnız silahçılar şekilli şukullu vuruyor.
Evet.
Sarılar oynuyorlar.
Güzel yalnız.
Yalnız öldüler ha. Yok, biz kazanıyoruz.
Evet.
Kazandık.
Efsane savaş oldu arkadaşlar.
Oo. <laughs>
Red Gamer şeyler bak. Baltalar.
Custom'dan mı yaptın değil mi?
Evet. Güzel, bayağı güzel olacak. Şimdi
Ha.
şöyle.
Şimdi şunu koyalım kardeş. Şu kavalarıyı koymak istiyorum.
Bakalım ne olacak. Evet. Bayağı kasıyor yalnız, bayağı koyunca. İyi, iyi bak. Gel. Şu an alayına saldırıyorlar. Kesin bizimkiler kazanacak. Gel. Baksana çatışmaya.
Alacağım 80'lik aksiyeli koyacağım.
Ya çok beni yorma ya.
<laughs>
Kazandık.
Atçı da maşallah resmen dolaşıyor.
Şimdi diğer karşı takıma bir sürü dev koyacağım. Bakalım devlere rağmen kazanacak. Reklam ya. Bakalım kazanacaklar mı?
Atlar çok kötü oynuyor.
O yüzden koymuyorum.
Bir tane öldürdükleri yok ha.
Ay, efsane savaş olacak arkadaşlar.
Oo! <laughs> Kaç bir tane dev koymuş, mavi takımı yenilecek.
Kesin devler çünkü bir sürü kişi toplar da bayağı şey.
Ana kınakçılar kalmış. Abi maçı nereden nereye döndürdüm? Maçı nereden nereye döndürdüm? Efe benim videomda izlersin. 6'dan 45'e kadar izle. Maçı nereden nereye döndürdüm?
Arkadaşlar devler yalnız iyi dayandı.
Bak maçı nereden nereye döndürdüm?
Bizimkiler de iyi dayandı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar olayı nasıl alıyorlar bizimkiler? Ay biz mi kazanacak mıyız? Hayır.
Efe videomda küfür etmeye yer yok.
Küfür etmedim ki kanka. Ben zaten küfür etmeyi sevmiyorum.
Aha. Simetri olmaz. Şunu şöyle koyacağım.
Şimdi. Efsane savaş olacak.
Oo bunlar yenemez.
Blue takıma.
Tek de alacağım.
Blue takıma ne koyacağız biliyor musun arkadaşlar? Ne koyalım?
Uf, devin vuruşu gördün mü?
Blue takıma.
Arkadaşlar bu oyunu ilk defa sizinle oynuyorum. Hiç şey yapmadım, hatta ilk başta görünürsün.
Efsane olacak, efsane olacak.
Abi reklam nedir ya? Reklam nedir ya?
Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Devler birbirlerine.
Ben de ondan yapacağım.
Efsane olmuyor mu arkadaşlar?
Devlere karşı dev vs atçılar değil onlar.
Hemen bütün hepsini.
Katapulta karşı Giant.
Oho, arkadaşlar feci kasıyor.
Aynen oyun çok pis kasıyor.
Blue Stone kastırıyor. O yalnız bizimkiler dağıttı. Kaç dev ölmüş. Devleri iyi dayanıyor. Toplar.
Şöyle arkadaşlar.
Kazandık. Ya.
Efe videoları
Kapatma diye bir şey var zaten. Arkadaşlar benim videomun sonuna gelelim. Çünkü bayağı uzadı. Bize için teşekkür ederim. İlk saniye arkadaşlar. Hoşçakalın.
Efe videosu bitti. Benimkisi hala bu maçta bitsin. Sonra benim de videom bitecek arkadaşlar. Çünkü 10 dakika oldu. Daha bir tane daha video çekeceğiz değil mi Efe?
Çekiyoruz ya.
Şey, Kristal çekeceğiz.
Oha! Katapultlar yaklaştırmadı yanına.
Şöyle gene videosunu söyleyeyim. Bir şey geldi yükledim biliyorum ama ne? 17.0 tanıyacaktım. Galiba cumartesi dedim. Öyle dediysem siz düzeltirseniz benim videomda yorumlara.
Senin videonun yorum bile gelmiyor. Abi oha, katapult dedik, sen hangi boksun? Gördün mü?
O katapultlar.
Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.